Hazırız sanırım. Öncelikle teknik direktörümüz Sayın Şenol Güneş değerlendirmede bulunacak. Ardından sizlerden gelen soruları alacağız. Buyurun hocam.
Beş maçtı kazanamadık. Bugün altıncı maçta galibiyet aldık. Üç puan hak ettik. İstekliydik başlarken. Pas olumluydu. Kontrolümüz de vardı. Gol de bulduk. E, oyunun tamamında kazanmayı hak ettik. Ama isteklerimizde, kalitemizde her şey örtüştü mü derseniz buna evet diyemiyorum. Onun için maç bittiği zaman basit hataları görünce üzülüyorum. Çünkü bunları da düzelteceğiz. Ama iyi tarafı daha organize, daha düzenli. Kazanmak için isteğimizi sahaya yansıtmayan oyuncular. İşte geriye geldiğimiz zaman çok sayıda oyuncu da e, geliyoruz ama rakibe uzak oynuyoruz. Bunlar tabii kenardan gelen ortalarda özellikle yediğimiz goller, verdiğimiz pozisyonlar sıkıntı. Ama kazanarak e, gitmemiz önemli. Hep dediğim gibi bu e, kaybettiğimiz beş maçta ikişer puanda on puan kaybı. Hani yarısını alsak konumuz değişecekti. E, umarım ki onları da düzeltiriz. Yani eksiklerini gören bir takım olarak ve oyuncuların bu emeğinin karşılığı olarak üç puan almak önemli. Bütün oyuncuları tebrik ediyorum. Ee, bir heyecanları olur inşallah. Üstüne biraz yük atmış olur. Bu da geride kaldı. Diğer beş maç gibi altıncı maçta üç puan aldık. Ee, bir adım daha ileri gittik. Şimdi Göztepe maçını kazanırsak, kazanmak için çok çalışmamız gerekiyor.
Hatay.
Şey Göztepe diyorum, Hatay, Göztepe'ye takıldım canım. Hatay maçı önümüzde, ondan sonraki maç. Evet, Hatay maçını kazanırsak evet, çok şeyin daha olumlu olacağını düşünüyorum. Ondan sonra da Başakşehir Göztepe var üst üste de o aklımdaydı. Çok hızlı gidiyoruz. Hep puan aldık zannediyoruz ama takılıyoruz. Yani bu önümüzdeki döneme giderken e, maç maç gidip kazanıp moral depolarsak, o moral de oyunumuza yansırsa güven olarak, çünkü bir e, kırılmalar oluyor. Oyun içinde de oluyor. Yani pas yüzdemiz çok iyi olmasına rağmen yapılırken hiç beklemeyen pas hatası yapıp direkt bizim kaleye geliyorsa az oldu bugün diğer maçlara göre, doğru ama daha iyi olacak. O yönden umutluyum. Bütün oyunculara tebrikler, teşekkürler.
Soru var mı? Ali Kemal Bey. Buraya, buraya.
Öncelikle tebrikler. Hafta içinde yapmış olduğumuz basın toplantısında yaşananlar ve muhtemel yaşanacakları tamamıyla detaylarıyla ortaya koydunuz. Bugün de maçın sıfır sıfır gittiği bölümde ortaya koyulan oyundan dolayı taraftarın olumlu bir tepkisi, reaksiyon oldu, alkışlamak gibi.
Bunlar bizim bildiğimiz Şenol Güneş için yeterli mi? Değil. Trabzonspor bundan sonraki süreçte neleri ortaya koymalı ki? Buna bağlı olarak da bir soru daha şunu söyleyeceğim ki bu da yine sizin felsefenize uygun bir şey değil. Nwakaeme'nin dört bire getirebileceği bir pozisyon, akabinde Denswil'in yapmış olduğu bir pozisyon var. Bunlarla ilgili yorumunuz nedir? Teşekkür ederim.
Şimdi o gün de konuşup bugün de konuşuyor. Kazansak da kaybetsek de. Ya bugün mesela coşkulu, mükemmel de oynayıp dönebilirdi ki kazanmayı hak etsek bile aynı oyunu o seyircinin ilk dakikadan son dakikaya kadar oyunu kontrol eden, gol pozisyonu arayan, rakibe şans vermeyen takım olması arzu ettiğimiz şey. Böyle de olsa yine ya kendimizi yenileceğiz. Ama oyun düzenimizde bir takım değişimleri oyuncular oyun disiplini içinde uygulamaya başlayınca, istekleri de yetenekle bütünleşince o zaman eksikleri de yine konuşacağız. Bugün de o eksikler vardı. Dediğiniz gibi zaten o tespitleri. İşte defansa geliyor. Gelmesi gereken mesela bek gel, gelirken gelmesi, gelmesi gerekiyor. Gelmiyor. Geç geliyor. Orada da var görünüyor. O hiç gelme daha iyi. Bunlar düzelecek yani. Onun için doğaçlama oyun diyorum ona. Aynı şey hücumda evet ben rakip on sekizdeki inisiyatif kullanmaya saygı duyarım. Onu da söylüyorum oyunculara. Çünkü orada bir beceridir. Verir gibi yaparsın, iki tane boş oyuncu var. Kaleci yanılsa atarsınız. Ama atmadığınız zaman sorumluluk ihtiva ediyor. Bu da sizin dikkatinizi çeker. Yani oyuncu için de geçerli. Bazen bu yanlış zaten. Başında bunu söyleyeyim. Yani dört beş yakalıyorsan atacaksın. Atamazsan gol yersin. Beraberlik yakalıyor. Her takım için geçerli bu. Bugün mesela benzer yanlışlar şöyle oldu. Yani gol kaçırmak, gol yemek gibi pozisyonların benzeri. Top kendine geliyor. Yanında arkasında baskı var. Topu verip çıkması lazım. Tutuyor. Kendisi boş. Aynı oyuncu. Top geliyor. Tutuyor. Boşken herhangi bir yere atıyor. Zaten bunlar ters işlediği için sıkıntımız var. Yani pas ne zaman atılır, ne zaman tutulur, ne zaman nereye koşulur. Hep söylüyorum. Her şey yerinde ve zamanda. Geçen de kullandığım sözler böyle boşa konuşulan sözler değil. O prensipleri alıp birlikte oyuncuyla paylaşıp eleştiri yapıp geleceğiz. Yani bugün geçmişe göre düne nazaran iyiyiz ama daha çok çok mesafemiz var. O yüzden sabırsızlıkla her maçı kazanmak istiyoruz ama kazanma isteği bazen telaşı, paniği de getiriyor. O da doğru değil ama bugün mesela e, olumlu iş yapanlardan mesela sakatlıktan çıkıp e, daha doğrusu performans olarak tam hazır olmadığını düşündüğümüz bazı oyuncuların ileride özellikle yaş olarak da olsa Edin Visca'nın, Tony'nin katkı yapması, oyuncu kalitesi önemli. Bunu sürdürülebilir hale getirip Banza'nın uyum dönemi geçiyor. Henüz daha evet gol attı, goller attı ama daha iyi oynayacağını düşünüyorum. Ee, şey e, Muhammed Can Mo yetenekli ama dağınık şu anda. Yani işte o dediğim oturursa yeteneği değerlenir. Aksi halde çok yetenekli oyuncu var yani piyasada. Kaybolup gidebiliyor. O yüzden bunları ilerisini söyleyeyim. Geride de tam tersi. Çok basit.
Önce savunma oynayacaksın, rakibe vurdurmayacaksın, aldı topu basit vereceksin. Eğer rakibe oynama ve topa vurma şansı veriyorsan, topu da gider çıkarken kaptırıyorsan eksik oynuyorsun. Eldeki şartlara göre. Onları değiştirmeye çalışacağız elimizdeki oyuncularla. Bugün onu yapıyoruz. Yani zaman zaman sistem değişikliği, oyuncu değişikliği. Biraz sonuçlara endeksli olduk yani maalesef. Çünkü o sonuçlar sadece e, kam kamuoyunun, taraftarın beklediği, oyuncunun da moral ve güven olarak beklediği bir şey. Yani bugün maçı kazanmış olmak eleştiri yaparken işimizi daha rahatlatıyor. Çünkü alınganlığı ve kırılganlığı biraz daha az oluyor kazandığı için. Ee, olumsuzsa söylediğin zaman aslında kazanalım kaybedelim buna alışacağız. Buna da alışmak biraz zaman alır. Çünkü sezon başı geçirmiyoruz. Maçlar devam ediyor. Bugün mutluyuz yani en azından bu akşam mutluyuz. Yarından sonra Hatay maçına hazırlanacağız.
Turgay Bey.
Hocam tebrikler.
Teşekkür ederim.
Ee, gözle görülür bir son on beş dakikada geri dönüşlerde bir sıkıntı var. Ee, bu problem nasıl bir zamanda, nasıl bir sürede aşılabilir? Bir. İkincisi, e, yedi tane sakat oyuncu vardı. Ozan'la sanıyorum sekiz oldu bugün. Bunlardan e, hangi isimlerin e, Mersin'de oynanacak olan Hatayspor maçı kafilesi ihtimali var?
Yani onlar hiçbiri zannediyorum yani risk edemeyiz. Ben zaten söylüyorum oyunculara, sakatlık olarak tam düzelmeden gelecek oyuncuyu kaybedebiliriz. Aynı şey mesela Edin Visca'da bir gerginlik vardı ayağında. İşte Tony bir süre ayrıydı, geldi. Yani oyuncunun sakatlanarak gidip, yani sakatlıktan çıktıktan sonra verimsiz olarak gitmesi de doğru değil. Sakatlık sebebi oynayamayabilir. Onun için hazır olması gerekiyor ama şu anda eldeki oyuncular aşağı yukarı bu kadrodan olacak diye düşünüyorum. Diğer soru, birinci soruyu atladık.
Geri dönüşler.
E, o doğru zaten. O, o bizim başlı başına sıkıntımız zaten. İşte daha önce hücum ediyoruz. Gerideki oyuncu da seyrediyor. Topu alıyor rakip. Ondan sonra basıyor. E, öndeki de geri gelmiyor. Bir, bambaşka bir oyun. Yani yeni bir sistem kurduk. Burada <laughs> rakipler de bunu biliyor. Alıp geliyorlar bize. Yani onun için o düzelecek. Oyunculara doğruları anlatmak, onlar da kattığımız zaman ki katılımları iyi olduğunu görüyorum. Kendilerini geliştirmek, takımın başarılı olması için buna ihtiyacım var. Tartışacağız, konuşacağız, düzelecek. Yani e, oyuncularımız çok kötü değil. Geçen de sorun, sorunlu oyuncular değil ama yeterli olmaları ve başarılı olması için daha çok çalışmaya ihtiyacımız var. Zaman koyamıyorum ama şu anda burada bir zaman kullandık sahada. Emek verdik. Karşılığında aldığımız zaman nelerin değişebileceğini görüyorsak o yarın istirahat verdim. Yarın bile düşünecek yani. Yarın salı günü geldiği zaman ben Göztepe maçında hoca bana şans verirse bir dakika mesela bugün Draguş'u beğendim. Belki çok etkili bir şey ama beğendim. Benim için önemli olan oyuncunun o yürekten oynaması. Yeteneği yeterse onu kullanacağım. Ondan iyisi çalışıp ondan iyi oynuyorsa onu oynatırım. Bu rekabeti yapmak durumundayız. O çocuk orada girdi, bir şeyler yapmaya çalıştı.
Aldı, etti, yanlış da yaptı. Yani bütün oyuncular istekliydiler, yetenekleriyle daha iyi yapabilirler. Onu kullanmaya çalışıyorum. Zaten bizim de görevimiz onlara yardımcı olmak. Ama bu gelen taraftar da dediğiniz gibi o umudu verince oyun olarak bambaşka bir hava oluyor. Ben de mesela o yüzde yüz tempolu, rakibe şans vermeyen bir takım olarak e, oynadığım zaman mutlu olurum. Ama hiçbirimiz havaya girmeyeceğiz. Yani bunlar futbolda var. E, mesela yediğimiz golde anormal iki pozisyonda benzer. Top sektikten sonra bakıyoruz böyle. Bu çok vardı. Bugün duran toplar sonrası oldu. Yani bazı işte penaltı yapmamız, işte pozisyonu ben hiç görmedim ne oldu diye. Ya hiç gereksiz, hiç neyle tarif edeceğim onu ben? Veya top ayağında rakibi aldı, attı rakibe veya attı dışarıya. Ona ben hata bile diyemiyorum yani. Onu oyuncu kendi görecek, düzeltecek. Ama düzelmiyorsa kendi değişecek. Yani bunlar bizim başımızda olan bir şey. Bunu oyuncu suçlaması değil. Ben de oyuncu mesela elinden gelen gayreti gösteren bir oyuncu böyle bir hata yaparsa nelere mal olduğunu zaten görüyor. Niye üç ikiye geldik? Niye beş altı bir olmadı? O dediğin son bölümdeki şey iki türlü. Bir fiziksel bir de zihinsel e, olumsuzluklar başladı. Yani geride duruyoruz ama hiçbir şeye yaramıyoruz. Öne gidiyoruz, geri gelmiyoruz. Zaten fazla gitmedik. Ben de bu sefer savunmada kalınca iki de forvette oynattılar. İki stoperi koyup oynatmak istedim. Oldu yani bunlar da. İyi tarafı kazanarak, ders alarak gitmiş olmamız.
Servet Bey.
Hocam öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Trabzonspor için oyunundan ziyade sonucun önemli olduğu bir maç oynandı.
Evet, maalesef bu dönem öyle geçiyoruz.
E, ama buna rağmen ilk yarı iyi başladı ve ilk yarı bence gayet güzel bir oyun oldu. Herkesin de Ali Kemal arkadaşımız dediği gibi taraftar da bunu alkışla ödüllendirdi. Ama son on beş dakikada sizin zamanınızda Trabzonspor'dan önce oynanan müessese maçlarına, zorlarla avukatlar, gazetecilerle, bankacıların maçına döndü ama inşallah onu da halledeceksiniz. Ben şunu sormak istiyorum hocam.
İnşallah.
Bu giden hoca döneminde de bu Mendy stoper oynarken eleştiri konusu oluyordu. Kendi de orada oynamasını istiyordu. Şimdi Savic sakat, e, Batagov da sakat. Şimdi benim merakım çoğu insanın gibi şu. E, bu Serdar idman eksikliği mi var yoksa sizce Trabzonspor'da oynayacak e, konumda değil mi yani?
E, tespitlerinize aynen katılıyorum. Ali Kemal'in de söylediği oyunla, eleştirilerle katılıyorum. O diğer konu işte dikkatini çekmişse mümkün oldu e, hem takımı hem kendini hem ligi bilen uyumlu olabilecek oyuncuları tercih ediyorum. Ve onları da görmüş oluyorum. Yani işte mesela Tony ile e, şey e, Edin Visca sağlıklı. Bir tek e, Banza oynamış oldu orada. Diğerleri aşağı yukarı takım bünyesini bilen oyuncular. Bunlarla oynatıp daha izah etmede de kolaylık seçiyorsunuz. Değişiklik yaptığımız zaman bireysel işler var ama dağınıklık var. Serdar da bunlardan bir tanesi. Serdar hem fiziksel olarak hem oyun olarak e, biz adaptasyon olması işimize gelir. Bizde öyle stoper de var yani genç arkadaşlar. Ali var şu anda kenarda. Ama yani onların da ne verecekleri belli değil. Onlar da zaten geçen bugün, bugün toplantıda söyledim. Biz on sekiz, on beş ile yirmi üç Eylül arasında üç maç yaptık. Orada hem maç oynarken kadro yapıyoruz. Oynadığımız maçın analizini yapıyoruz. Diğer maçın analizini yapıyoruz. sekiz günde maç yaptık. Şimdi yirmi üçünden yirmi dokuz güne de ilk defa altı günlük bir süremiz oldu. Ve bu süredeki çalışmamızda ben olumlu dönüşümler olduğunu, geri bildirimler olduğunu düşünüyorum. Bu bizim için olumlu, yeterli değil. Ama bu arada da oyuncuların fiziksel, mesela Serdar girdi, ne kadar iyi oynadı, yine cevabını analiz yapamıyorum yani. Ama sadece Serdar için söylemiyorum. Oynayan mesela Toni ile ilgili oynadı. Mesela dedim ya bir dakika girdi, iki dakika, üç dakika, beş dakika neyse şeyin can serpayeni oynaması benim için bir işaret. Yeterli bir şeyimi, e, parametre mi yok. Serdar'ın da orada birebir oynayabildiği, topu iyi kullanabildiği dönem olduğu zaman zaten orada başka da oyuncumuz yok şu anda. Ha, Serdar'ı oraya alırsın şeyimi. E, Batista Mendy daha dinamik, daha hareketli. Bir tek bazı riskleri yapıyor toplu oynarken. E, dalıyor. Çünkü orta sahada da oynadığı zaman yapıyor. O da da yapıyor. E, onun için daha olumlu olur diye düşünüyorum. Bu dönem öyle gideceğiz. Ama bu arada e, şimdi Denswil de dalgalanma geçiriyordu. Bugün biraz daha iyiydi ama gereksiz penaltı yaptı. Birkaç tane çok daha iyi müdahale, müdahaleleri oldu. O kendi performansı olsa bir sorun olmayacak. Yani oranın en sağlam oyuncusu sol stoper ama şu anda o da bir. Onun yanına Serdar mı Mendy mi şu anda Batista Mendy'yi düşünüyorum. Ama maçına göre ikili, üçlüye dönüşürsek öyle olabilir. Bir de rakibin santrafor tipine göre Okay da geriye çekilebilir. Yani o da bir, mesela bugün ikiliye döndü, Okay'ı dedim alayım geriye. Sonra önce bir aldım baktım yine dalıp gidiyor. Ama geriye de geldiği zaman duruyorlar. Yani şimdi o da dizili şey. Ben de bunu görüyorum. Görüyorsun, üçlüye dönüyorsun. İki de kenarda diyorsun. Beş, beş, dört, bire döndük diyelim. Ama herkes geride olunca, sayı da fazla olunca öne hiç çıkamadık. Öndekiler top tutamadı. Mesela bütün bu şeylere rağmen ilk bölümlerde ve son bölüme kadar Toni de, Banza da hücumda ne kadar etkili oldu tartışabilirsin ama top tutmada iyiydi. Dediğimiz kadar öyleydi. Bu da önemli. Yani çıkabilmeniz için ona da ihtiyaç var. Mesela e, Muhammed Çam da top tutuyor ama Çıkacak mıyız? Kaptırıp geri mi döneceğiz? Henüz onu tutamadık yani. Ama şeye geldiği zaman Tony'ye diyorsun ki bu topu tutar, ortada atar diyorsun. O aşamaları daha geçmedik yani. Onun için size net cevaplar veremiyorum. Yüzde yüz katılıyorum. Ama Serdar da bizim yeni gelen oyuncumuz. Onu da göreceğiz. Bir oynayacak, oynama arzusunu göreceğiz, yeteneğini göreceğiz. Ama şu anda oynayanlarla devam ediyorum biraz da. Yani şimdi değişiklik, mesela değişiklik yaptım, oyun kötü gitti. Ben de kendime ya niye yaptım diyorum o zaman. Yani çünkü adam sakat gidemiyor Edin Visca. Yani onu o kadar zorlamak da doğru değil. Aynı şey Tony için de geçerli. E, o zaman o değişiklik yerine giren arkadaşımız da ondan iyi olması lazım. Çünkü diri girdi. Bunları yaşayacağız. Bunları yani oyuncu da konuşacağız da konuşuruz. Bunlar oyuncuların kötü olduğunu değil, her oyuncunun olduğu gibi eksikleri olabileceğini için söylüyoruz. Evet. Başka soru?
Sadi Bey.
Hocam, e, Ozan Tufan çıktıktan sonra Muhammed, bu galibiyet için öncelikle kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Hocam Ozan Tufan çıktıktan sonra Muhammed Çap oyuna girince e, yaklaşık yedi sekiz dakika Banza'nın yanında görev aldı. Takım dört bir üç ikiye dönmüş gibi oldu. İkinci yarı Lundstram girince e, formasyon değişti. Sizin mi e, tercihinizde Muhammed Çam'ın böyle oynaması, ikinci yarıda değişiklik, neden böyle bir farka gittiniz?
Şimdi Muhammed Çam aslında oynadığında ilk girdiği bölümde e, Bardi vardı. Bardi de oyun kurucu. Yani iki sekiz oynamış gibi oldum. Ozan'ı da hücuma e, Simon Banza'nın yanına sürüyorduk. Pozisyona kenardan gelen ortada. Bir, bazen ikinci oyuncu da. Yani Ozan'dan sonra Bardi'ye de. Bardi de top kullanma olarak iyi, pas olarak da şut atabilir diye. Bunu giderken skor e, aleyhimize dönünce, şey lehimize dönünce penaltıdan sonra ikili tutup şey sakatlıktan aldığım için e, Çam'ı oyuna e, daha serbest oynayıp daha hücuma etkili olsun diye düşündüm. Ama o orada oynarken bazen sağa mı sola mı, yani orada işte dediğim gibi kendini yönetmede sıkıntı çekiyor ve tercihlerinde de hataları var yani, ama iyi yaptığı zaman çok iyi. Topu alıp yakışıyor. Aslında topa da iyi vuruyor, pasta atabiliyor. Ama ne zaman atar, ne zaman atmaz, ne zaman gider, işte pas mı, dribling kaptırıp geri dönebilir miyiz diye iki tane ön libero gibi oynattım. Daha sonraki oyunda da iki şeye dönünce onlar forvete, Okay'ı biraz geriye alıp e, şeyi, e, Muhammed Çam'ı Luni'nin yanına, Lundstram'ın yanına almaya çalıştığımda şey doğaçlama kaybediyor pozisyonları. Sonra en son bölümde de açıkta oynattım bunu. Şeyle gelsin diye ama Guilherme o gelmedi. Sonradan geldi. Onun için gittim uyardım onu. Yani sen kenardan orta gelirken gitmezsen ondan sonra da gittiğin zaman bir şey yaramaz çünkü gol pozisyonu yedik. Yani çünkü ya geriye gelmek şudur yani. Rakibi engellemek de geriye gelmeyecek. Ama sen sol bekteki açığa aldım, sol tarafa da Orsic'i aldım. Yani son e, oyuncu değiş, iki değişikliğimi Orsic'ten Draguş'u aldığımda Orsic solda, e, Çam sağda, üç dört üç gibi, beş dört gibi oynattık. Ama orada işte bunu aşacak diye düşünüyorum. Bunu zaten doğru yapmaya, nerede ne yapacağını öğrendiği zaman yeteneğe çok daha fazla iş yapar. Umutluyuz ondan ama e, oyun içerisinde oluyor bu. Mesela bazen demin örnek verdim. Top geliyor ona, e, baskı yapıyor. Verip çıkabiliyor. Bazen yapıyor. Bazen tutuyor, kaptırıyor rakibe. O sefer tehlike bize oluyor. Bazen boş, attığı oyuncu daha dolu, ona atıyor. E şimdi bu her oyuncu için geçerli ama bunun için çok daha önemli. Çünkü bu dikine öne gittiği zaman etkili olabilir. Onu da yapabiliyor. Umut veriyor ama daha zamana ihtiyacı var. Şimdi Bardi daha akıllı, daha tecrübeli. Yani akıllı derken oyun aklı açısından söylüyorum. Ama o da başka bir sıkıntı. Yoksa Bardi bugün çıkmayı hak ettiği için çıkmadı. Ortada ikili oynatıp e, şeyi daha öne almaya çalıştım. Yoksa Bardi ile iki sekiz, yani altı iki sekiz. E, Okay, Bardi, e, Muhammed Çam oynayacaktı ki oyunun ilk yarısı öyle geçti. Gol geldikten sonra iki ön libero'lu. Onlar da çok makbul bulduğum için değil. Bugün öyle gerekiyordu. Yoksa iki tane ön libero'lu, ikisi de birbirine benziyor. Çok sağlıklı değil ama böyle. Üçlü dönmek. Çok, yani şu gün için sağlıklı değil ama oyun onu gerektiriyor. Ama buna rağmen savunma yapmış olmuyoruz. Evet, başka?
Yunus Bey.
Evet.
Hocam galibiyet için tebrikler. Ben Ozan Tufan'ın durumunu sormak istiyorum hocam. Bu oyuncunun sakatlığıyla ilgili bilgi vermek ister misiniz? Bir de yedi sakat oyuncu vardı. Hatay maçı öncesi bunlardan aranıza katılacak isimler olacak mı?
E, katılan olmaz gibi. Çünkü zaten daha idmana katılan oyuncumuz olmadı. Yani milli aradan sonra olacak gibi görünüyor. Ee, Ozan'ınki düştükten sonra yani itme oldu. İtmeyi abartamadığı için yanlış yaptı. <laughs> Düştüğü zaman bileğe döndü zannediyorum. Bir yırtık var galiba. Söylenen o. Şimdi bir daha bakacaklar durumuna. Maalesef sakatlandı. İki yönlü oynayabilecek bir oyuncu. Her geçen gün toparlıyordu. Daha da iyi olacağını düşünüyordum ama inşallah tekrar toparlar, geri döner. O tip oyuncuya ihtiyacımız var. Mesela Okay'la Lundstram daha farklı. Ozan biraz daha iki yönlü oynayan, ee, Muhammed Çam daha çok hücum oynayan, dribling güçlü, koşan bir oyuncu, isteyen bir oyuncu. Bardi biraz daha farklı. İşte bunlar arasında bir orta saha oluşturacağız. Ama takımın bütünü önemli bizim için.